Merhaba YouTube, Zafer'le The Last of Us Part one'ın yeni bir serisine hoş geldiniz. Bugün yeni bir bölümü çekiyoruz. Biliyorsunuz ki çocuğu, e, yani Ellie'ye aşı bulma bahanesiyle hayatını kaybedeceklerdi. Hayatını alacaklardı elinden. Ve onu kurtardık. Şimdi birlikte Joel'le
Tamam. Geçerken kafaya dikkat.
yeni maceralara atılacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim.
Tamam, tuttum.
<clears throat> Yaşlanmışım ha? Anlattığımı bilmiyorum ama Sera'yla böyle doğa turuna çıkardık. Bence siz ikiniz gayet iyi arkadaş olurdunuz. Bence Sera'yı severdin. O da seni çok severdi.
Bence de evet.
İşte aşağıda. Fazla bir şey kalmadı. Hadi gel buraya. Elini ver.
Tuttum.
Tamam, gel hadi.
Şimdi manzaraya bak Ellie.
Bir dursana. Ah. Ben Boston'dayken, ısırıldığımda yani. Yalnız değildim. Dostum da yanımdaydı. O da ısırılmıştı. Ne yapsak bilemedik. Biz de bana dedi ki, bekleyelim madem. Hem romantik bir son olur, birlikteyken dönüşebiliriz.
Sıra hala bana gelmedi.
Ellie,
İsmi Riley'di ve ikimizden ilk o öldü. Arkasından da Tess. Sonra da Sam.
seninle bir alakası yok.
Ama anlamıyorsun işte.
Dayandım. Çok yaşam mücadelesi verdim. Yani ne olursa olsun bir dayanak noktası bulman gerekiyor. Biliyorum benden duymak istediğin şey bu değil ama...
Bana yemin et. Ateş böcekleriyle ilgili söylediğin her şeyin doğru olduğuna yemin et.
Yemin ederim.
Peki.